Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Eğitimi geçmek isterdim normalde direkt. Ama hesabı baştan sıfırdan açıp göstermek istediğim için böyle bir şey yaptım. Yani eğitim çok da bir işe yaramıyor yani, onu söyleyeyim. Biraz hastayım. O çok da güzel olmayacak ama yapacak bir şey yok. Kolaydı. <laughs> Nasıl olsa bot ya. Arkadaşlar eğitimi geçtim. Şimdi normal maçlardan devam edeceğiz. Bir bol şans diyelim. Tamam. Oklarla alalım. Kötü oldu biraz. Neyse, yapacak bir şey yok. Güzel bir hasar vereceğiz. Hatta 3 taça kadar gidebiliriz. Hatta aldık gibi. Ve evet, aldık. Kolaydı. İkinci maça geçelim. İkinci maça geçtik arkadaşlar. Tamam, şöyle başlayalım. Şunlar okçular indirir orayı. Biraz hasar yiyeceğiz. Onda bir sorunumuz yok. Arkasına devle çıkalım. Pekka attı. Süper. Kuleyi aldık. Orası kesin. Alamayacağız gibi. Alamadık. Kötü oldu biraz ya. İyi. Bir devle çıkalım.
Savunma yapmayacağım. Ama şimdi bir el atabiliriz. Ki gerek kalmadı zaten. Kolaydı. Ve arkadaşlar 3. maçtayız. İlk biz başlayalım. Şöyle. Minyonlar atalım. Öyle Pekka'yla çıkarız. Çıkardık. Hadi la öldürün la. Güzel atmış olduk. Süper oldu arkadaşlar. Ve 3 taç. Ve 4. maçtayız arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bu kötü oldu. Şöyle yapalım. Hem oyalamış oluruz. Mini Pekka'nın önü boş. Hadi Pekka yürü. İşte bu, görmediler. Güzel. Şimdi dev artı okçular yapacağım bir şey yapmazsa. Yapamayacağım. <laughs> Hadi. Güzel. Güzel güzel. Ve ağzına burnuna şimdi bir şey diyeceğim. Ya bir dur la, bir dur la. Bir kuleyi ver la. Ana. İnatçı, inatçı. Zorla, ben her türlü o kuleyi alacağım senden. Mini Pekka artı okçular yapalım.
Oo, neyse onlar aşağı gidecek. Aldık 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 aldık. 5. maça geçelim. 5 oldu herhalde. Saymayı da bıraktım artık, sayamıyorum. 6. maç oldu herhalde. Saymayı bıraktım artık. Bizim başlamamız gerekiyor herhalde. Okçular atmadılar ilk defa. Biraz erken attık yani. Şimdi atmama gerek yok. Bunları şöyle savunacağım. Şöyle bir goblinler ve bir tane mini pekka. Güzel. Minyonlar korusun diye de önden gidiyor Pekka. Yine inatçı. Şöyle yapalım. İksir biriktireceğim şimdi. Sadece bunlar atak olarak gitsin ileri. Bir tane mini pekka atıyor aslında, biliyor musun? Ve 3 taç. Arkadaşlar bugün arenaya atlayalım diye bir hedefim var. Her gün bir arena atlamak istiyorum. Yani şöyle göstereyim. Çok gittik. Burada direkt 300'e çıkmak lazım ve ben 300'e kadar oynayacağım. Şimdi arena atlama maçına kadar video çekmeyeceğim. Ve arena atlama maçı. Abi biliyordum böyle olacağını ya. Ay.
Güzel. La onu bırak bana, devi bırak bana. Geri koşuyor bir de, Allah'ım ya Rabbim. Mala bak mala. Abi yok yok yok, dur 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 dur. Tezgah tezgah tezgah, yok öyle bir şey bu. Helal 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 helal. Şöyle. Şöyle. Ve böyle. Güzel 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 güzel. Aldık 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 aldık. Hiçbir şey engelleyemez. Hiçbir şey engelleyemez. Şöyle bir oklar. Kuleyi al. Kuleyi al artık. Bir dev daha hadi. Hadi hadi. Tek hadi. Ver kuleyi, ver kuleyi, ver kuleyi, ver kuleyi. Böyle uğraştırma, direkt kuleyi ver. Al artık. Ve 3 taç. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.